Yolcuyum özgür şafaklara. Çantamda umut, yüreğimde yarınları taşırım. Bir avuç toprağa sevdamı eker, ülkeme evreni sığdırırım. Bir gülüşte coşar, bir böceğin yarasına yanarım. Yaşama aşık bir dervişim, ölüme meydan okurum. Özgürlük savaşçısıdır adım, hakikattir amacım. Ve bu hakikat ile akarım her karış toprağıma ülkemin. Cudi'de Lavke garibe sevdalı bir kartal olur. Merivan'da Zeribar Gölü'nün kıyısına konarım. Kamışlo'da şiirleşir, Dairül Zeferan'ın kadimliğine karışırım. Tarihin derinliklerinden duyulur sesim. Zerdeşt'in yaşam ateşinde yanar, Mani'nin ışığında aydınlanırım. Babek'te üst insana erer, Halac'ın enel hakkıyla aşklaşırım. İştar'da bereket, Afrodit'te güzellik, Leyla Kasım'da direniş, Zilan'da tanrıçalaşırım. Paramparça edilmiş toprağa benzer, nice katliamlardan, kılıçlardan geçen bedenim. Dersim'den Halepçe, Muhabat'tan Amude. Ülkemin dört bir yanında nehirler kırmızı akarken çağlar boyu, aşkla yoğrulmuş bu topraklarda açelya çiçeğiydim. Yani yaşamın yedi rengi. Bir sevgilidir uğruna ölünen bu topraklar. Genç bedenime saplandığında o soğuk metal parçalar, ırmak ırmak akar kanım, yarınlara çiçekler sular. Bedenim toprak olur, ruhum aşktan bir ülke. Adım şehittir benim, onurlu yaşamın savaşçısı. Dört parçayı bütünleyenim, kuzeyde birbirine kenetlenmiş alevden dört can. İran dar ağaçlarında bedeni sallanan Hemi'nin özü ve son sözü. Rojava'da halkların yeniden dirilişi, güneyde bir umut meşalesi. Halkımın yüreğinde büyüyen zafer inancıyım. Adım şehittir benim. Şemzinan'da bedeni paramparça olmuş onlarca canım. Adım Zozan'dır benim. Sesimi duy ey dünya. Bin yıllardır susturulmuş kadının intikam çığlığıyım. Kısır olan bu zamanlara gebelik eden özgürlük ateşiyim. Delilayım ben. 16'sındaydım daha. Çocuk hayallerimin özgürlük arayışçısı ve amacım yeniden özüne kavuşmasıdır insanlığın. Fırat'ım ben, Mezopotamya'nın çocuğu. Akar Fırat gibi yüreğim Kürdistan'ın göğsünden.
Bahar yeşili sade bir yaşam için düştüm yola. Büyük yaşam tutkusuyla ve yasak çocukluğumun zincirlerini kırmak şiarıyla. Çocuk olamadım ki ben. Adar'dır adım. 17'me yeni ayak basmıştım. Adaletli, temiz bir dünya istiyordum sadece. 40 kiloluk bedenim tonlarca ağırlığında kazanlarla parçalandı. Beni de tanıyın. Hira'yım ben. Diğer yoldaşlarım gibi ben de gençliğimin baharındaydım. Hira Dağı kadar kutsaldı gençliğimiz. Toprağın esmer teninde bütünleşmiş olsa da bedenimiz, ölmedik ki biz. Huynrejin derya gözlerinde doğar, Hevidar'ın sazında ezgi oluruz. Armancın yaşam gülüşüne damlar, Sidar'ın saçlarında taçlanmış yıldız oluruz. Sarina'nın çocuk ruhunda, Beritan'ın kahramanca direnişine abide oluruz. Adımız şehittir bizim. Ey dünya, duy sesimizi, utan geriliklerinden ey insanlık. Aç gözlerini ve gör paramparça olmuş genç cesetlerimizi. Tanrılar yok etmeye çalışsa da bizi, her yoldaşımızın bedeninde yeniden doğarız. Doğarız Tanrıça deminde. Bir çocuğun gülüşünde var olur, bir ananın zılgıtında ses oluruz. Toprağın esmer teninde filizlenir, halkların yüreğinde hasada ereriz. Zamanın her anında varız biz. Öncesiz, sonrasız, sınırsız olanız biz. Evreni anlamlaştıran, anlamı kavramlaştıranız biz.